Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın herkese. Yeni bir videomdan mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizler çok iyiyiz, çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Yine bir güne daha uyandık. Günaydın Gül, günaydın Güllü. Günaydın de herkese. Ablalarım, nasılsınız de. Günaydın de. <laughs> Ben ocağa yemek koydum arkadaşlar. Güllü de kalktı, bulaşık makinesini boşaltacak. Biz Güllü'yle mutfağı toparlayacağız değil mi Güllü? Onları şuraya koy Güllü. Masanın üzerine. Heh. Onlara yemek koyacağız ya şimdi. Oh, yavaş. Korkma. Onları kapaklarını ters çevirirsem e, düşmezler. Heh, ağızlarını kapat öyle. Hı. Aynen. Düşmez. Korkma Güllü. <laughs> Saçları nasıl Güllü? Beğendin değil mi? Yakışmış mı? Çok güzel olmuş değil mi? Ya çok güzel olmuş. O bekledikçe, gün açtıkça daha da rengi toplar kendini. Değil mi? Tacını da sevsinler senin. <laughs> Hadi sen onu boşalt. Düdüklüye kuru fasulye koydum. Kuru fasulye pişiyor. Öğlene dükkana onu yapacağım arkadaşlar. Pirinç ısladım. Pirincim var. Onu pişireceğim. Bir de yanına cacık yapacağım. Yeter bu kadar bugünlük de. Böyle göndereceğiz. Buzluktan çıkartmıştım da erisin diye mikrodalgaya koymuştum salatalığı. O da erisin de onun cacık yapacağım. Biraz daha erisin.
Böyle aç bir de rahat koy. O tencereyi yukarıya koyacaksın. Hı. Kapağını üstüne koy. Hı. O tencereyi de, büyük tencereyi de onun üstüne koy. Evet. Heh, tamam. Yamuk dönder. Kapı, kulpu kapıya değmesin. Heh. Tamam, anladım. Hadi yerleştir bakalım. Sabahları kalkınca insan hiç hali olmuyor. Senin de mi halin olmuyor? Sen benden enerjiksin Güllü. Güllü hemen elini yüzünü yıkıyor, üstünü başını giyiyor. Hemen mutfakta kendi. <laughs> Müge Anlı izliyoruz sonra da girip yemeği ocağa koyuyoruz. Hemen Müge Anlı'nın başına oturuyoruz değil mi Güllü? <laughs> Daha kahvaltı falan yapmıyoruz hemen. O şey, ocağa yemeği koyuyoruz, dükkanın yemeğini. Güllü'yle gidip Müge Anlı'yı izliyoruz. Sonra bitiyor, sonra gidiyoruz tekrar kahvaltı hazırlamaya. Bıçakları koyarken dikkat et Güllü. Parmağını kesme. Güllü orayı boşaltsın arkadaşlar. Ben de biraz sağımı solumu toplayayım. Yine böyle gün içerisinde size küçük küçük videolar çekerim. Güllü görüşürüz de. Arkadaşlar biz Eltim'in evine geldik. Eltim kalkmış sağ olsun. Ee, yemek hazırlamış bize. Çay demlemiş. Ben dükkanın yemeklerini verdikten sonra gel yukarıya da yemek yiyelim demiş. Dilek'le beni çağırdı. Güllü'yü de aldım geldim. Bize neler hazırlamış bilmiyorum. Bakalım neler hazırladın Tuğba.
Bak yengeciğim.
Fasulye kavurmuş. Çay demlemiş. Şunda da ıhlamur mu var? Ihlamur yapmışsın. Onu ne yapıyor? Şehriye salatası yapacağız.
Şe- Şehriye salatasının içine turşu konuyormuş. Ben de bilmiyordum arkadaşlar.
<laughs> Şehriye salatasını yapacağız. Ee, patates salatası yapmış. Ondan sonra gelin birlikte yiyelim diye bizi çağırdı sağ olsun. Şimdi oturup yiyeceğiz. Şurada da patates salatasını koymuş.
Güllü hadi burada da masa hazırla.
Hı.
Hadi çatallarımızı falan koy masaya.
Hı.
Yengene yardım et.
Buyurun arkadaşlar, siz de gelin ev yakın. Hı.
Yakın olanlar gelsin de, değil mi?
Hı. Evet. Yakın olanlar gelsin.
Çorum'da olanları çağırıyoruz. Hadi koy onları da Güllü. Hı. Hı, koy onları.
Hı.
O da Dilek'in. Kaç kişiyiz? Say bakalım.
Ne? Ne?
Şimdi Dilek gelecek.
Ne?
Evet.
Ne?
Evet. O kim Güllü?
Ne?
Yengen.
Ne?
<laughs> Hadi. Güllü'nün saçına hiç bakmıyor Tuğba.
Görmedim ki.
Saçlarını boyadık biz. Sana şöyle yapıyor elini, böyle yapıyor. Ah diyor, hiç habersiz diyor.
He, iyi olmuş, güzel olmuş.
Saçını gösteriyor. Hiç diyor böyle bakıyor, elini böyle yapıyor. Hiç bakmıyor diyor.
Ne bileyim.
<laughs>
Hı.
Yok, o tabakları sen bırak. Sen onu alamazsın oradan. Tüp şey uzak ya, yakın. Üstüne falan düşürme. Tamam, sen çatallarımızı koydun yeter. Şimdi bunları da Tuğba yengen yapsın. Al sen şu tepsiyi de oraya daya.
Ya şuraya koy.
Nereye koyuyorsun Tuğba onun yerini? Yerini göster, koysun.
Oraya, oraya koy da ben alırım onu.
Ha, oraya koyuver. Daya Güllü oraya. Düşmesin, dikkatli ol. Korkma korkma. Hı.
Güllü benim de yeri bir evleri bilmiyor ya.
Aynen, yerlerini bilmiyor. O yüzden şaşırdı nereye koyacağını.
Gel sen
Heh.
Ankara'ya çık gittiğin zaman da bana bıraktığın zaman iş gördürmüyorum.
Niye gördürmüyor?
Ne bileyim otursun diyorum.
Ee, yorulmasın, misafirim olsun diye ne?
He. Oturtturuyorum. Televizyona bakıp
İyi yapıyor. Misafirim olsun diyorsun, iyi ağırlayayım diyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Bazen kalkayım yardım edeyim diyor da otur diyorum.
Buranın manzarası da böyle. Bu da beşinci katta. Bu arka tarafı bakıyor binanın tarafına da. Oranın manzarası da buradan böyle. Şura boş arazi. Şurası da sanayiye çıkıyor. Yukarıya. Biz sanayiye yakınız. Şu Çorum'a yeni yapılan diş hastanesi. Zoomlayalım biraz kameradan. Şurada da hastane olması lazım ama. Hastane ne taraftaydı ya? Şuradan şöyle gidelim hastane.
Şöyle size buradan da dışarıyı göstereyim. Tuğba'nın manzarası bizimkinden güzel. Ha Tuğba, senin canın sıkılmıyordur. Buradan geleni gideni izliyordur.
He.
<laughs>
Canı sıkılmıyor.
Değil mi? Geleni gideni izliyordur. Sen tabakları oraya koy, Güllü yerleştirsin. Güllü koyabilir. O oradan alacak da alamam diye koy, geri bıraktı. <laughs>
Turşu da koyuyor.
Turşu koy. Fark etmez. Belki Dilek yer. Ben yemem. Şunun içinde olacak ya bu. Bana yeter o. Turşun da güzele benziyor. Şu biberlerden belki bir iki tane yiyebilirim. Çıkartabilirsin. Şundan koysana bana iki tane.
Koyayım da videoyu.
Koy onu. Evet. Dök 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 hepsinin içine. Heh. Bak kendini bırakmış. Yapışması gitmiş.
Biraz mı gelmiş desem?
Yo tamam.
Biraz sulu.
O yağsı. Şimdi yağ eklemeyeceğiz tekrar. O yağ ona yeter. Şimdi malzemelerini koy Tuğba. Kapya biberini koy. Tavuğunu koy. İşte mısırını koy. Bezelye şeyini koy. Turşusunu koy. Hepsini güzelce karıştıracağız, harmanlayacağız. Olacak sana şehriye salatası. Bu kadar kolay. Hiçbir şeysi yok. Aynı makarna salatası gibi düşün. Hı. Dereotu olsaydı dereotu da koyardım. Bir dahakine dereotunu da koyarsın. Koy koy. Onu öylece koy. Aynen. Biraz kap değişikliği yaptık. O biraz borcama dar geldi arkadaşlar. Leğene koyduk. Karıştıralım, tekrar borcama atalım dedik. Az olur diye tahmin etmiştik. Çok geldi malzemeleri de koyunca. Heh, limon da sık güzelce. Yağsını koymamıza gerek yok çünkü şehriyeyi içine koydum ya yağı. Onun yağısı yeterli oldu ona.
Vallahi ben bunu ilk defa yapıyorum.
Hı. Bir de tuz at buna, tamam. Bir dahakine daha güzelini yaparsın.
İnşallah ikinciye güzel yaptığım zaman bir daha videosunu çekerik.
Yaparsın.
Yaparık.
Hı hı. Tamam. Yeter yeter, çok tuz atma. Çocuklara da ayırırız bundan da akşam yesinler. Hı.
Dediğim gibi bir dahakine sen buna şey koyarsın. Dereotu da alır koyarsın. Olursa olur.
Maydanoz olur.
Hı?
Maydanoz.
Yok ya, maydanoz koymayalım. Bu buna gayet güzel oldu böyle. Daha ekstra sebze falan koymamıza gerek yok. Güzelce tuzunu karıştırdıktan sonra bu borcama dök. Borcamdan masaya alalım.
Olur.
Gayet güzel oldu.
Ben beğendim misafirlikte yedim de maydanozlu da vardı.
Koy, doğramak istiyorsan doğra varsa.
Var da sevmeyen olur, sevmeyen olur.
Ben yerim yerim. Sen çocuklar yiyor mu?
Bilmiyorum ki.
Sen çocuklar maydanoz seviyorsa.
Sonra doğrayalım böyle ya. Buna mı koyalım ya?
He? Bunun içine koyman senin damak zevkine göre Tuba. Ne seviyorsan onu koy. Her şeyi koyabilirsin. Hiç fark etmiyor. Bak renk cümbüş oldu. Çok da güzel oldu maşallah. <laughs> Hem doyurucu hem besleyici. Yeter bence Tuba. Onu çocuklara ayır. Zaten yetmezse yine alırız ondan.
O zaman balkona koyak da.
Aynen balkona koyalım, o soğuk kalsın. Dilek nerede kaldı ya? Acıktık.
Bilmiyorum ki valla.
Onu bir daha ararım. Acıktın mı Güllü? Acıkmadın mı? <laughs> Dilek otogara gitmiş gelmiş de gelecekti, yoldayım geliyorum dediydi. Patates salatasını da koyalım. Bunun eksiklerini koydun muydu?
Yok, bir şeysini alamadım.
Ona da limon sık.
Yağ koyayım.
Hı, yeter.
Tuzlu olmasın.
Olmaz olmaz. Çok da tuzlu yapma da. Limonlar şey gibiymiş aynı değil mi? Portakal gibiymiş.
Hmm. Akşamdan.
He?
Akşamdan çayın içine sıktım.
He? İçinde yedin mi?
İçini yedim, baktım hoşuma gitti.
Hoşuna gitti yedin.
İki tane daha yedim.
Limonu. Tansiyonu falan düşürür Tuba. Çok da yeme yani. Ya portakal güzelmiş, ben de sevdim. İçinde portakal şey gibi.
Hmm.
Portakal gibi soyup yiyorsun ama yani çok fazla kaçırma. Tansiyonunu denk bu sefer şey yapar.
İki tane yedim.
<laughs> Portakal gibi aldın yerine. <laughs>
Aynı bir şey yapar ya. Aşerinde erisin ya.
Aşmeriyorsun yoksa.
Eşki eşki.
Tuba.
Ah.
Tamam, heyecan yapma, sakin ol.
Tamam.
Arkadaşlar bu eltim benim birazcık heyecanlı. Ben kamerayı elime alıp açtığım an başlıyor heyecan yapmaya. Aslında bu kadar değil normalinde ama ne şey yapıyor böyle, heyecan yapıyor. <laughs> Siz onun hatalarını maruz görün. O heyecanından yapıyor. Yoksa her şey çok güzel, dört dörtlük. Şöyle ben sizin onun evini de göstereyim. Şöyle oturma odasını göstereyim onun. Şurası onun oturma odası. Evi böyle eltimin. İşte buradan mutfak şöyle. Şurada salonu var. Benim evin dizaynı ile aynı, sadece çapraz köşesinde. Şurası da böyle salonu. Ekmeği orada. Onun o kadar kalmış. Ekmeğini bitirmişsin Tuğba.
Evet, bitirdim.
<laughs> Gayet güzel, derli toplu maşallah evde. İşte şuradan şöyle koridora geldiği zaman şu karşısı yatak odası oluyor. İşte çamaşır makinelerini yeni almıştık. Şurası onun çocuklarının odası. Şöyle. İki tane yatağı var. Buradan da koridor.
Şuradaki yere götüreyim.
Hadi getir. Kilerine de gelelim mi? Müsait mi kilerin?
Bir de müsait değil. Biraz karman karışık ev.
Burası da eltimin kileri arkadaşlar. Deposu. Maşallah her şey de var. Daha ne olsun. Değil mi? Bakın arkadaşlar, sadece ben depolamıyorum. Eltim de depoluyor malzemeleri. Çünkü biz ikimiz de dükkana yemek yaptığımız için aynı malzemeleri ben de alıyorum, o da alıyor. Böyle her şeyi çok çok alıyoruz ki dükkana sırayla yemek yaptığımız için bitiyor. Öyle bize birer kilo, ikişer kiloluk malzemeler kurtarmıyor. <laughs> Böyle onunki de. Hadi gidelim. Arkadaşlar masamızı güzelce hazırladı. Hepsini de koydu. Tuğba çaylarımızı da doldur. Artık oturalım. Dilek de gelmek üzere herhalde.
Doldurayım mı?
Doldur doldur aynı. Gelmedi mi Güllü? Gelir o şimdi. Gel sen. <laughs> Hah geldi, aç kapıyı hadi. <laughs>
Anca geldim Güllü.
Neredesin? Seni bekliyorum.
Anca geldim kanka ya.
Kaç saattir bekliyoruz? Çayı hazırladık, masayı hazırladık.
Terminale gittim.
Dilek Hanım gelecek, Dilek Hanım gelecek.
Terminalden geldim. Anca geldim bir tane. Ne yapıyorsun Tuğba? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Açayım mı şunu?
Tuğba, sofra çok güzel olmuş.
Efendim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel hazırlamışsın her şeyi.
Afiyet olsun.
Vay. Hani Sinem nerede?
Sinem'in karnı ağrıyor ya. Belim ağrıyor, karnım ağrıyor diyor.
Üşüttü mü ki?
Yatağın içinde yatıyor.
Üşüttü mü ki?
Ha- hasta olmuş işte, karnım ağrıyor diyor.
He.
Bir şey de yemedi. Dedim bir, bir şey ye de yat.
E gelseydi biraz bir şeyler yeseydi.
İşte canım istemiyor. Ben canım isterse gelirim. Sen git dedi. Ben de Güllü'yü aldım. İşte dükkanın yemeklerini verdim.
He.
Güllü'yü de aldım, çıktım yukarı. Sinem yatsın yatağının içine diye.
İyi yapmışım. Benim Belkıs da gelmedi. Benim Belkıs da gelmedi.
O da mı gelmedi?
Ha, Belkıs'a dedim Tuğba ablanla sofra hazırlamış. Hadi orada yiyeceğiz dedim. Kahvaltıyı orada yapacağız dedim.
Götür oradan bir tabak yap da götür kıza.
Yok Belkıs'ın e, şey, yumurta pişirdim, çay demledim. O için o yiyor oturuyor.
He, iyi almışsın.
Gerek yok dedim. Tuğba Kübra'yı aradın mı?
Aradım da çarşıya gidiyorlarmış.
Kübra'nın çarşıda işleri varmış da oraya gidecekmiş.
He. Evet. Ben de Kübra da geldi zannettim arayacak deyince.
Hmm.
Hamide arıyor. Çıkartsaydım ya. <laughs>
<laughs> Ay Dilek ya.
Hmm.
Bak neler hazırlamış Tuğba bize.
Aynen ya, ellerine sağlık.
Çok güzelmiş.
Çok güzel olmuş her şey. Patates salatası, şehriyeli şey, salata.
Evet kanka, Güllü'nün saçına hiç bakmıyor.
Kuru fasulye.
Kızıyor sonra.
Ya.
Demin eve girdik, Tuğba'ya böyle yapıyor. O hiç saçımı görmedin diyor.
Ya farkına varmadım ki, yoruldum geldim ya. Güllü, saçın ne güzel olmuş, ne tatlı olmuş. Kim yaptı? Sümbül yaptı değil mi? Zaten bizim kuaförümüz o. Değil mi? Ay senin kaşlarını da almış. Hmm, çok güzel olmuşsun bir tanem. Aferin kız. Zaten sen güzeldin. Temelli güzelleşmişsin. Tüh maşallah.
Demin içeriye girdi, Tuğba'ya diyor ki böyle yapıyor, fark etmedi Tuğba saçını.
He?
Böyle diyor, hiç diyor fark etmedi saçımı diyor, böyle yapıyor elini.
Dün mü yaptın bizden inince?
He, dün akşam işte saçlarını falan boyadım.
Aa çok güzel olmuştur. Hele tacını çıkartayım da bakayım bir. Güllü bakayım.
Rengi güzel tutmuş değil mi?
Ay bunun saçı çok güzel tutuyor ya. Benimki böyle bile tutmuyor boyasam. Saçını da kesmişim.
Yok kesmedim.
Ama bu bu kadar kısa değildi.
Yo yo kendi saçı kesmedim. Sadece arkasında topladım o kadar.
Çok güzel. Çok güzelmiş o boyanın rengi biliyor musun? Böyle söyleyeyim, ben de böyle boya rengi istiyorum.
Hmm.
Çok güzel olmuş. Hadi saatler olsun, güle güle şey yap.
<laughs> Hadi yemeğimizi yiyelim.
Hadi. Hadi afiyet olsun, sen yemeğini ye hadi bir tane.
Hadi oturun. Siz de oturun.
Tuğba otur.
Hadi.
Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım.
Bugün İsmet'i gördüm saat on ikide.
Nerede gördün?
Şeyden geliyordu. Ben otobüste geliyordum. İsmet de bu yana doğru geliyordu.
Yemek almaya gelmişlerdir, onu mu gördün?
Yo, İsmet Taça şey Sigorta Hastanesi'nin oradaydı.
Ne yapıyor ki orada İsmet?
O İsmet'i orada gördüm.
Yok kız, dükkandadır.
Vallahi S S K canım yapayım.
Bugün o...
Hangisinden istiyorsun?
Ondan var. Azıcık patates salatası var.
Yapayım canım. Tuğba çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kaçta kalktın bugün?
Erken kalkmış bizi çağıracaksın diye.
Aynen.
Bir sürü şey hazırlayayım demiş.
Yeterli mi?
Yeter yeter, çok bile. Ben tek tek yedikçe alayım.
Fasulye de koyayım mı? Tamam öyleyse.
Ben öyle tabağıma karıştırmayı sevmiyorum.
Tamam öyleyse ben de öyle alacağım zaten. Bugün erken kalktın.
Hmm, on birde kalktım.
Hmm.
Tuba, kahvemizi mi yaptın?
Evet.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık Tuğba, çok güzel olmuş canım.
Afiyet olsun.
Hmm, şunlar ne, vişne suların mı?
Evet, vişne suyu.
Hmm.
Aynen, sağ ol. Teşekkür ettim Tuğba.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Kesene bereket.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Gül sen de şöyle otur iç bir tane.
Güllü vişne suyu iç sen de.
Aynen.
Arkadaşlar Güllü kahveyi sevmiyor. Kahve içmiyor. Ona meyve suyu vermiş yengesi. Bize de kahve getirmiş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Tuğba bugün iyi oturduk sen de ha.
Ee, ee, bir daha beklerim bacım.
Bence de bugün akşam ettik sen de otur otura.
Vallahi bugün akşama kadar burada oturduk.
Bir daha beklerim.
Zaten bir gün sende, bir gün bende, bir gün Tuğba'da öyle akşam ediyoruz işleri bitirince.
Aynen.
Birimizden birimize toplanıyoruz.
Beğendin mi Güllü meyve suyunu? Güzel mi?
Ha. Beğendin mi? Ha, iç iç Güllü.
Şöyle güzel kuşlar da olmuş bakalım.
Ha, değil mi?
Afiyet olsun. He?
Şey, kuşlar dolmuş bak hele diyor da.
Aa. Aynen.
Dur bakayım. Arkadaşlar akşam yemeği yiyeceğiz. Sofra hazırlayacağım. İşim geldi şimdi. Bugün Tuğba'da akşama kadar yedik içtik oturduk. Bugün de eve geldik. Şimdi daha dükkandan geldiydim. Sofrayı sereceğiz. Değil mi Güllü? Hadi masaya koy onları. Tek tek koy bakalım. Sen nasıl oldun Sinem?
İyiyim.
Daha iyi hissediyor musun?
Hı hı.
Geçti mi karnın ağrısı biraz?
Belim ağrıyordu anne.
Belin ağrıyordu değil mi?
Ha ya.
Ha?
İyiyim iyiyim.
İyi. Koy Güllü.
Şöyle yoğurt koyalım. Arkadaşlar geçen yaptığım yoğurdum bakın böyle. Yine hani e, suyu oluyor, kendi suyu da bakın böyle. Ama kıvamı çok güzel bakın böyle kaşıkla. Gayet de güzel yoğurdumun kıvamı. Bu geçen videoda gösterdiğim yoğurdum. İşte çok az kaldı. Koy bile bunda. Eşim otoboyucusu olduğu için sürekli sofraya böyle yoğurdu sürekli koya koyuyor. Yesin ki böyle nefesine şey yapmasın diye, zarar gelmesin diye. Yoksa nefesi daralıyor. Kuru fasulyem pilavım var. Sinem pilavı yapmış. Kuru fasulyeyi de öğlenden pişirmiştim. O da bize yeter dedim. Yanında biraz daha Sinem pilav yapmış. Yoğurdumuzu koyarız. Turşum koyarım. Daha ne olsun. Değil mi Güllü? Ne koyduk başka? Yoğurdumuzu koyduk. Sen balkondan bir tane soğan kes. Abin, abin onun yanında soğan yer. Hmm. Şu pilavın kaşığı mıydı?
Hangisi?
Hı, tamam tamam.
Hı hı, evet evet.
Hı, çok güzel yapmışsın pilavı Sinem Hanım.
<laughs> Ben yaptım.
Evet.
<laughs> Hı.
Gayet güzel olmuş. Ben şöyle biraz fazla koyayım. Böyle bunu koy şöyle. Abinle birlikte ben yiyeyim. Sinem sen pilav üstü mü yiyeceksin?
Aynen ben öyle yiyeceğim.
Ne gülüyor? Bu da Sinem'in. Koy Sinem'in. Geldi mi bu abi?
Hı hı, geldi ellerini yıkıyor.
Heh, bu da senin. Hmm. Al Güllü. Alabilecek misin? Sıcak ama. Bir dene bakalım. Koy, alamıyorsan bırak.
Alayım mı?
Hmm. Kendine güvendi. Sen koy.
Biz işimizi garantiye alalım.
Hmm.
O da senin. Al onu.
Fark etmiyor, al onu. Fark etmez, al.
Koy oraya senin.
Ne yaptın Fatih, oldu mu? He?
Tamam anne yeter. Çok koydum.
Bu da senin mi?
Hı, benim o çok koydum.
Tamam. Kapatıyorum.
Kapat.
Soğan kesiyorum. Yiyecek misin? Yemeyeceksin, kesmeyeceğim.
Yer yer o.
Hı? Kuru fasulyenin yanına ne yenir? Soğan yenir.
Kabak yeniyor.
He?
Kabak yeniyor.
Kabak mı yenir?
Ha.
Kabak nereden çıktı? Kabak yenmez.
Geçen aldıydın ya.
Kabak tatlısını yapmadım ki, daha duruyor. Bugün biz gezmeye gittik Güllü'yle.
Nereye gittiniz böyle? Kimden izin aldınız?
Kardeşine çıktılar. Kardeşin yanına gittiler.
Kimden izin aldınız gittiniz?
Bir üst kata, bir üst kata çıkarken senden izin mi alacağım böyle? Abimin yanına gittiğinde.
Benden izin aldınız mı siz?
Soğan yer misin Gül? Evet, fark etmez. Nasıl yemek yerse. Şöyle koy. Arkadaşlar videomuzu kapatalım. Bugünlük de böyle olsun. Biraz böyle eltimle gittik, yemek yedik, çay içtik derken son akşam yemeğimizdi falan. Bu videomuz da böyle olsun. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın de Güllü. Görüşürüz yarın de. Yarın videomuzda görüşürüz. <laughs>